sayan değil her yedi para yapan bir makina Belde manet delce de bodrumun Sonuma beş dakika buluşuruz patika Neden ise kutunda çekem senin manita Bilmeden matematik glok otomatik işler sistematik Ne yapayım? olmuyor para yapmadığım tek bir saatim Son icraatim engelledi çıkışı seyahatimi istedim beratimi rahatimi vermiyorum iş veriyorum avukat eşliğimde ifademi era ay yedi kapon evet bir çetenin hakimi Bilir misin bu hayat oldu Ben bile benim bütün işim var. Bu çocuk genç saboturum blok orkestra Haram ya da helal değil. Fetişim illegal Araba üstü açık kez göz arpacık Yerime yatar benim kardeş Götün yerse arka çık Sardık sarmaşık gibi Dedim ateş La vida loca Kuliste koka Verdim sırtımı duvara ya da bodrum bloka Çiziyorum tabakların üzerine rota Bilmeden tek bir nota Spotify artist Era yedi kapan birazcık narsiz Elin toplar peşimden asayiş Ödediğin hesabı veriyorum Başiş Çekemiyorum kapris çünkü param Mars sürtükdelle arram hama hepsinde farklı nomara amaz